Selamünaleyküm, herkese hayırlı işler. Ee, aracımız Volkswagen Crafter iki bin motor. Ee, trigeri değişiyoruz. Bu üçüncü değişmemiz olacak. Ee, size bahsedeceğim konu önemli bir husus. Ee, yağ pompasının kayışı arkadaşlar. Yani bunu muhakkak üçüncü trigerde yani değişmemiz gerekiyor. Koptuğu zaman büyük hasarlar verir. Artı bunda e, ufalanma oluyor içinde şeyin e, kayışın. O da zaten yağ filtresinde belli oluyor ilerleyen zamanlarda. Bunu belirteyim dedim. Bu şekilde söküyorsunuz. Karteli almaya gerek yok arkadaşlar. Yağ pompasını söktüğümüz zaman karteli alıyoruz. Çoğu arkadaş önünü açıyor. Önüne de gerek yok. Buradan davlumbazı falan aldığımız zaman pervaneyi zaten geniş bir çalışma alanı oluyor. Hani boşa panjurun tırnaklarına falan araca zarar vermeye gerek yok. Bu şekilde malzemelerini söküyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar önemli bir husus. Ee, yağ pompasının kayışını ihmal etmeyelim. Kolay gelsin herkese, hayırlı işler.